Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan. Jungle'da Nocturne oynuyoruz. Ahmet Bedirhan ve Aymetma bizden rica etmişti. Biz de bu istekleri karşılıksız bırakmayıp Nocturne oynamaya başladık. Jungle'ımızın önce şöyle bir kolay kısmını bir dönelim. Ondan sonra hızlıca level 6 olup bir yerlerde bir aksiyon çıkarmaya çalışacağız. Ve ilk başta Sion şurada bir Baus misali bir proxy yapayım dedi. Ancak benim şuradaki toteme yakalandı. Biz de organize olup Sion'u kestik.
An ally has been slain.
Eyvah, bot lane'den kötü bir haber geldi. Eyvah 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 eyvah, bot lane yapma yapma yapma. Tamam, biz şu jungle'ımızın kolay kısmını dönelim. Ondan sonra oradan devam edeceğiz. Evet, şöyle jungle'ımızın alt kısmını tamamladık. Şuradan yengeci doğru ilerleyelim. Ondan sonra eğer fırsatını bulursak Yasuo'ya bir gank bakabiliriz. Biraz ittirmişti kendisi. Yengecimizi aldık. Hadi bakalım. Geliyorum dostum. Geliyorum. Geliyorum. Biraz kötü bir açıdan geldim. Biraz açı kötü. Bu benim üstümden kaymaya çalışır mı? Aha, yakaladım. Ah, bu Yasuo'lar hep böyle yapıyorlar. <laughs> Peki, tamam. Tamam. Şuradan ortadan geçerken diyeceksiniz ki Aurelion Sol'un minionlarından biraz XP çaldın diyeceksiniz. Bunu da söylerken kesin. Acık ufaktan bir yokladım. Ufaktan bir yokladım. Ancak Aurelion Sol da hakkını helal etsin. Acaba Sion nerede diye bakıyorum. Görebilir miyim? Bilmiyorum. Yasuo'ya bir tekrar baksam mı? Bir şey ha, Sion geldi. Tamam. Deniyorum o minyonlara bir şey yapmayı. Aurelion Sol biraz darda. Hadi Sett, çek onu. Çek. Çek. <laughs> Hadi bakalım. Biz jungle'ımızın altına doğru devam edelim. Sett de şimdi çekti. Dövüşmeye devam ediyor ancak minyonlara odaklanmak şu anda daha iyi gibi. Hızlıca level 6 olalım ki etkili gankler gelsin. Devam edeceğiz. Evet, Yasuo midde Aurelion Sol'u kesti.
Enemy has been slain.
Biz de Aurelion Sol'un farmını biraz alalım. Kendisi de geldi zaten. Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Olur olur. İlk başlarda Yasuo biraz keser Sol'ü. Ultimiz gelince biz de oraya müdahale edeceğiz. Bot lane'de bir şey var mı diye bakıyorum. 0-1 oynuyor Kai'Sa'mız, 0-1 oynayan Nautilus'umuz. Ha değil.
Bunu da alalım. Şuraya bir totem atan varsa çok iyi olur ama biz de biraz uzakta kaldık. Neyse, bunu alalım. Ve graflar gitti. Graflar gitti, eyvah.
Killing spree.
Tamam. Yengece doğru. Şuradan bota bir bakalım. Bir şey yakalar mıyız? Yakalar mıyız? Yok. Salalım, salalım, salalım. Bu benim üstüme geldiğine göre burada bana bir tuzak kuruluyor demektir. Burada bana bir tuzak kuruluyor demektir. Ben buradan çıkabilir miyim acaba? Mümkün değil. Kendi kendimizi zor bir pozisyona soktuk. <laughs> Eyvah eyvah. Aurelion Sol geldi. Ultisini attı. Haydi beyler, bir intikam, bir intikam. Alışverişimizi yapmıyoruz yalnız. İzleyelim. Şey çıkacak mı? Tahm Kench.
An enemy has been slain.
Ve tam olmasa da evet. Evet. Burada ne olacak? Yasuo'nun kalkana dikkat. Voli de geliyor. Voli atladı. Burası hiç iyi durmuyor açıkçası. <laughs> Eyvah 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 eyvah. Durum vahim. Durum vahim. Neyse. 6 olduk. Tamam. Tamam tamam tamam. 6 olduk. Şimdi daha etkili bir şekilde müdahale edeceğiz. Setimiz iyi durumda. 4-0-1 oynuyor ama bu beklenen bir şeydi. John Proxy yapacağım dedi. Evet. Öyle ben de devam edeyim. Yasuo'ya bir bakalım. Gayet canlı ve kanlı. Bize de 2 level dip atmış durumda. Bu sırada da muhtemelen ejderimiz gidiyor. Şöyle şuraya doğru devam. Bir gözüm de Yasuo'da. Eğer şey yaparsa gelirim dedim. Ultim var dedim. Yasuo dener mi diye hep bakıyorum ama yok. Tamam. Ben en iyisi bota doğru gideyim. Diyorum ki geliyorum arkadaşlar. Sizinleyim.
Unstoppable.
Olur mu orada? Evet. Ejderimizi de verdik. Şuraya bir totemimizi atalım. Yasuo dönüyor. Tamam. Dönsün. Acaba Voli bota bir gank bakar mı diye yok diyorum ama tamam.
Geleceğim geleceğim, bir saniye bir saniye. Şunu alayım. Gülüm geliyorum. Evet, nerede? Hadi Kaysa göster onu bana.
You have slain an enemy.
Evet, devamı gelir mi? Bura kötü. Çıkın çıkın.
An enemy has been slain.
Çıkın amanın. <laughs> Güzel güzel güzel, tamam, girdik, kilimizi aldık. Biz buradan bir dönelim, bir yerlerde bir alışveriş yapalım. Şu böcekler geliyor, en azından onları kaçırmayayım. Devam edeceğiz. Evet, böceklere geldik. Bakalım Voli burada mı? Evet, burada. Voli tekini kaçırdı. Voli ile Aurelion sol sol sol. Sol hadi. O Sion da geliyor. Sion da geliyor. Aurelion sol da geliyor. Tamam. Ben şöyle şuraya doğru bir yanaşayım. Şunu bir çalmayı deneyeyim mi dedim. Evet. Voli, Voli. Voli bizde. Voli bizde. Voli bizde. Sion kaç. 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 Ayağına taş değmesin be gülüm. <laughs> Olmadı. Set yetişti. Kili aldılar. Herkes lane'lerine olaysız dağılsın lütfen. Evet. Şöyle şuradan devam edelim. Ultim geldi. Ben de şöyle aşağı doğru ineyim. Diyeyim ki geliyorum. Geliyorum dostlar, geliyorum. Geliyorum ve onlar gidiyorlar. <laughs> Tamam, peki peki. Gitsinler gitsinler. Salı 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 arkadaşlar. Jungle'ı dönmeye devam edeceğiz artık. Burada bir şey çıkar mı? Kaysamız biraz toparladı. Setimiz hala 10 numara 5 yıldız. Eline sağlık diyelim kendisine. Reason SD. Evet, botta bir şeyler gördüm. Oradan bir şey çıkartabilir miyiz diye bakıyorum ama Set de geliyor.
Slain. Ally has been slain.
Set de ben de gelirim diyor.
An ally has been slain.
Tamam. Hadi Nati. Hadi Nati. Yok. Ancak Set hala burada. Bu demek oluyor ki biz
Godlike.
buraya dalarız. Ultiyi boşa mı harcadık acaba? <laughs> Kayısa burası zaten giderdi bence ya. Helal edersin sen, kral adamsın ya. Kral adamsın ya. Tamam. Şuradan da bir iki plaka söktük mü? Voli geliyorum dedi.
An enemy has been slain.
Ben şöyle saygı göstereceğim. Geriye doğru çıkıyorum. Evet. 30 saniye ejder var. Set. Ne olur gitme öyle uzaklara. Ejder var bak.
Haydi Sett. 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 Gel be oğlum be. Heh, şöyle koyunu Sett'e doğru gidelim. <laughs> Orada bir sürprizle karşılaş. Yakaladım seni, yakaladım. Gel, gel, gel. Gülüm gel. Dur Sett, götürme onu. <laughs> Şimdi Sett işte. Tam yardım zamanı. Haydi Sett gel. Sett. Sett, Sett. Gelmiyor. Onun yerine buradan Tahm Kench'le şey geliyor. Tahm Kench, Tahm Kench. Nereye geliyorsun? Evet. Bunu aldık. Evet. Şimdi şuraya bir yardım arkadaşlar. Hiçbir şeyim kalmadı. Ne olur. Hadi gelin dostlar. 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 Bir tek bana yaramıyor bu ejder be. Hepimize yarar. Gülüm. Hadi, hadi, hadi. Gelirler mi? Gelirler mi? Kayısa bari sen gel. <laughs> Yardım dilencisi gibi olduk. Yok abi, kendi gömelim bari. Kendin keseceğim, gideyim jungle döneyim bari. Yapacak bir şey yok. Sett de yattı orada. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Tamam peki.
An enemy has been slain.
Maalesef ejderi alamadık. Burası çok iyi olmadı açıkçası. Voli gelip alır mı ejderi bilemiyorum.
Your turret has been destroyed.
God of Ages'ini de çekmiş. Evet. Şurada Nati'yi darlıyor. Onu çıkartabilir miyim oradan diye bir bakacağım.
Ally has been slain.
Maalesef. Maalesef. Tamam. Tamam.
Enemy has been slain.
Yukarı doğru gitsem tam Kench'e bir şey yapabilir miyim? O da yok. Bir sağa gidiyoruz, bir sola gidiyoruz. Voley başladı. Arkadaşlar yok mudur bir destek? Ben de salayım ya. Ben de salayım. Kulede gider.
Turret has been destroyed.
<laughs> Hadi bakalım. Zümrüt Elo tecrübesi dedik, yola çıktık. Şöyle şuradan devam edelim. Biz jungle'ımızı dönelim. Bir sağa bir sola giderek biraz vakit kaybediyoruz. Tamamdır. Jungle'ımızı döndük. Ejderleri verdik. En azından şu alameti almaya çalışalım. Gelsin güzel güzel. Aurelion Sol. Yukarıda Sion'a karşı. Önümüze doğru gelen bir Yasuo var. Yasuo var. Volibear var. Gitme gülüm Yasuo. Gitme ne olur gitme gitme. Benim bir tanem. <laughs> Tamam. Şurada set güzel. Set. Şunu sen mi alsan acaba? Hadi peki tamam. Ver ver ver. Ver ver aldım ben.
Evet. Şurada şöyle bir devam edelim şuraya doğru. Bu Sion'un kulesini artık buradan bir sökelim. İş görecektir. Daha fazla oraya müdahale etmeme gerek yok. Vur oğlum kafayı, vur. Bu işte bu kadarmış. Tamam. Alışverişimize devam. Tamam. İlerleyelim, devam edeceğiz. Evet. Şöyle sete doğru gidiyorum. Buna yakın durmak istiyorum. Setimiz 11-1 oynuyor. Ben 4-2. Midimiz de 5-3. Skorlar fena değil. Bot lane'imiz 5-7. Supportumuz da 0-3'te devam ediyor. Buradan birileri gelir mi diye bir setin gölgesindeyim. Bakıyorum ama sanki kimse sete ilişmiyor gibi. Mid'e geçelim dedik. Geçelim dostlar, geçelim. Mid'e doğru geçelim. Set nerede? Sol nerede? Tamam. Bu tamam. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu olur. Bu da bu da olur. <laughs> Vallahi temizledik. Tamam. Hadi bakalım. Elinize sağlık takım. Elinize sağlık. Bir de bir dakika var. Baronu işaret ediyorlar ama daha bir dakika var barona. Ejderleri veriyoruz. Belki baronu alırız. Ancak şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Önce bir çıksın değil mi? Sion şuradan kaçmak isteyecektir. Ben onun çıkış yolunu kapatmaya çalışacağım. Evet Sion'cum. Bir dakika bir konuşabilir miyiz? Aurelion Sol onu yavaşlatır. Bu da buraya kadarmış. Müsaadenle ben bir çıkabilir miyim dostum? Tamam, tamam. Alışverişimizi yapalım. Devam edelim. Evet, şöyle devam edelim. Şuradan kırmızımızı hızlıca alalım. Takım diyor ki Baron. Şunu aldıktan sonra gelirim. Bunu alırsak gelirim. <laughs> CTRL W ile skillimizi verelim. Bazen YouTube yorumlarında bana ufaktan sitem eden oluyor. Niye öyle vermiyorsun diyor şeylerini diyor. Ben şöyle bir havayı karartayım. Şuraya Yasuo'ya doğru. Yasuo nereye kadar? Nereye kadar gülüm? Kalabalığız biz burada. Kalabalığız. Tamam, <laughs> tamam. Yasuo'yu almış olduk. Evet, evet, evet. Orada bir ejder var. Sette Oh, Voli de var. Bura kalabalık. Hadi bakalım. Önce Voli. Çek Voli. <gasps> Nasıl da yuttu, yaladı yuttu orada. Bu Tahm Kench'in karakterini tasarlayan Riot çalışanı merak ediyorum gerçekten. <laughs> Güzel, güzel bir hayal gücü. Güzel bir hayal gücü. Çok şey bir şampiyon. Şahsına münasır diyeyim. Tamam. Arkadaşlar hadi gelin barona. Set gel. Hadi gel. Hazır Sion botu itiyor. Nautilus'un da ultisi yok. Biz bunu anında eritiriz. Görüşlerini bir çıkartalım şuradan. Set set. Buna vur, buna, buna, buna vur, buna. İşte büyük hata, işte büyük hata. Olmaz böyle şey.
Double kill.
Olmaz böyle şey, olmaz böyle şey. Nasıl çaldırdık, basamadık smite'ımızı. Ah, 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 ah. Set de haklı olarak isyan etti.
Your turret has been destroyed.
Hadi bakalım. Bu Baron'un smite'ını kaçırmanın verdiği utançla base'te biraz kendimizi saklayalım. Devam edeceğiz. Evet, şöyle midden devam edelim. Aurelion Sol diyor ki sal bana orayı. Tamam, salalım dostum, salalım. Ben şöyle sete yakın gideyim. Set bak, sana yakınım. Eğer ettirmek istersen gölgelerim. Diyeyim. Tamam. Bu da düşsün. Seni gidi, seni gidi. Hadi bakalım. Buradan bir çıkalım. Bizim takım Sion'un peşine düştü. Sion gidiyor yardır yardır. Set yanımda. Voli'yi görürsem basarım. Voli at ultini çık. Burası iyi değil. Burası iyi değil Voli. Ah be Voli. Tahm Kench'i yaktın ama sen ya. Tahm Kench'i yaktın yani. Ben hemen geri döneceğim Kai'Sa'nın. Tamam. Takım dönüyor. Tamam. Sorun yok. Sorun yok. Set dönüyorum dedi. O orayı tutar. Aslında set dönmese. Ha, tamam. Sorun yok ya. Kai'Sa dönüyor.
An enemy has been slain.
Şuradan biraz canımızı dolduralım.
Double kill.
Sion'a ultiyi basmazdım ama
Triple kill.
Voli'yi görünce devam edelim şuradan. Güzel güzel.
Has destroyed.
Şurada bir tek Kai'Sa var. Açalım bir tane daha be. Set. Set bir inhib açaydık. Yok mu? Pek pek. Takım diyor ki çıkın. Dağılın. Hadi arkadaşlar. Olaysız dağılalım. Oo, olaysız dağılamıyoruz yalnız. Bu sefer Kai'Sa ultisine basabildi. Bakalım arada Tahm Kench gene yanan olacak mı?
Evet, arada gene <laughs> tam genç geldi. Hadi bakalım. Şuraya bir bakacağım. Burada bir kırmızı var mı? Yok. Buraya bir totem atalım. Bir teleport geldi. Çabuk. Çabuk dönün. Çabuk dönün. Kuleyi yer o. Yer o yam yam. Hemen hızlıca kuleyi kurtarmak adına ilerleyelim. Geliyoruz dostum. Kes onun önünü. Yok. <laughs> Geldiği gibi, geldiği gibi çıktı. Şimdi nasıl Skarner'a rework yaptılar? Duvarların içinden aynı Sion'un ultisinin mini versiyonu gibi geçip gidiyor ya. Bence Sion'a da öyle bir rework yapmaları lazım. Bu Sion'un ultisinin bence duvarların içinden geçmesi gerekiyor. Şu anki durumunun çok iyi olmadığını düşünüyorum Sion'un. Ejder geliyor. 30 saniyemiz var. Sett 12'ye 1 oynuyor. Oldukça iyi bir skor. Ultimize bastık. Yasuo'ya oynayamadım. Çıkın. Çıkın, kötü. Kötü mü? İyi mi? Tamam. Sett var. Voli'ye ignite attım. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Sion geri dönmek zorunda gibi. Şuradan bir inhib açalım. Ondan sonra gidip ejderimizi alalım. 30 saniye, yani 20 saniyeleri kalacak. Muhtemelen bitiremeyiz. Hatta ben bunlarla çok vakit kaybetmeyeyim. Ben şöyle yavaş yavaş gideyim.
Your team has destroyed an inhibitor.
Olmaz, olmaz beyler, olmaz. Olmaz beyler, satış orası. Vallahi satış. Kayısa falan da yok yani.
Your team has destroyed a turret.
Allah Allah. Olduruyorlar. Takım olduruyor. Olduruyor takım. <laughs> Hadi Sett. Bir yumruk. Helal be sana. Helal be sana. Kayısa da bu sırada tapı itiyor. Eyvah, geldi Sion. <laughs> Acaba orada olsam bir fark yaratabilir miydim bilmiyorum. Neyse, biz şurayı da alalım. Sonra jungle'ımızı dönüp bir reset alıp devam edelim. Alışverişimizi yaptık. Devam ediyoruz. Karşı takımı midde görüyorum. Gözüm sette. Setsiz bu iş olmaz. Haydi beyler. Bakın gidiyorlar. Haydi beyler. Haydi beyler. Gidelim, gidelim, gidelim. Orada bir şeyler yapmamız lazım. Burada bir görüş var. Allah, gene çaldırdım. Ay Allah'ım ya. Ay Allah'ım ya. Hay Allah'ım, yok. <laughs> <laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar. İki ejder aldık, iki ejder verdik. İki baron kaptırdık. Bence jungle'da sınıfta kaldık. Voli'nin eline sağlık. Buradan izliyorsa Elf ismi, kendisine selam söyleyeyim. Bütün baron fightlarında bizi outsmite etti. Evet. Geriye bir tek Sion kaldı. Sion'a şöyle ben ilk açayım. Saldırıyı başlatayım. Sion şöyle bir kendi kendine. Evet. Ultisini de attı. Smite'ını da atayım. Şunu da verelim. Şöyle döne döne. 11-2, 16-2. Set güzel. Ben fena değil. Takım genel olarak iyiydi. Sihirdar Vadisi'nden bugünlük de bu kadar.